Uğruna kasideler dizilen, şiirler yazılan şanlı ordumuzun kadınları her daim destek olmuşlardır. Kimi zaman yavrusu sırtında orduya cephane taşımış, kimi zaman da savaş meydanlarında yaralılarımıza nefes olmaksızın bakmışlardır.
Ve şimdi de Elif Sude Abay'ın güzel sesiyle ordumuza kundaktaki bebeğiyle birlikte cephane taşıyan kahraman bir Türk kadınının yolda yaşadıklarını anlatan Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya ait Mustafa Kemal'in Kağnısı şiirini dinliyoruz.
Mustafa Kemal'in kanısı. Yedi ordu Elif kanısını. Kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar. İniyordu dağın ardı, yasla, her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taş aşardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola. Önceden önceden. Öküz Ali ile kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı, çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız. Yanı sıra gecenin ulu ağırlığına karşı hafifletir inceden inceden. İriydi Elif. Kuvvetliydi kanı başında. Elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi daim. Toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu niceden niceden. Durdu birdenbire kocabaş. Ova, bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti, yok, daha dedi, gitmez. Ta gerilerden başka kanılar geçti gacır gacır. Nasıl durabilirdi Mustafa Kemal'in kanısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Bak geçer götürür ama çocuk mermisini askerci. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerimden sesi daha uzaklaşır. Düşerim gerilere, iyiceden iyiceden.
Kocabaş yığıldı birden çamura. Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanısı bacım? Kocabaşın yerine koştu kendine Elifçik. Yürüdü düşman üstüne, yüceden yüceden.
Ey kahraman Türk kadını! Sen yerlerde sürünmeyi değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Bu destansı hikayeyi bizlere muhteşem bir şekilde sunan arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Ve gülümseyerek öyle derinden, her lahza başka şey ve hep kendisi, bir başka yıldızdan veya alevden, anın ve hareketin mucizesi.
Tango'nun dramatik duygusu, dans sırasında çok zengin doğaçlama fırsatları yaratması, dansın özünde aşk ve melankoli tutkusunun yatmasından ileri gelmektedir.